Değerli izleyenler, seans öncesine devam ediyoruz. Ee, konuğumuz bize eşlik edecek. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizimle birlikte. Hemen Tonguç Bey'e günaydın diyelim. Günaydın Tonguç Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Şafak Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi günler.
Teşekkür ederiz. Şimdi önümüzdeki hafta oldukça hareketli geçecek gibi gözüküyor. Az sonra önümüzdeki haftanın o takvimini ekrana getireceğiz. Ama haftanın son işlem gününde de yine aslında mesajlar arka arkaya geldi. Biraz daha dış ağırlıklı mesajlar var. Hem Powell'ın mesajları, aynı zamanda Biden'ın ekonomi paketi e, öngörüsü de açıklandı. Dilerseniz bu iki başlıkla başlayalım. Nasıl bir etki yaratır? Amerikan vadeleri negatifte bu arada, onu da altını çizelim. Şimdi siz aslında öngörülerinizi ve görüşlerinizi sunarken hemen onları da ekrana getireceğiz. Buyurun Tonguç Bey.
Şimdi aslında yani iki e, söylem de diyelim ya da iki gelişme de hem Biden hem de Powell'ın açıklamaları biraz daha beklenen gelişmeler olarak görmek lazım. Bu birincisi. E, Powell'ın e, dün akşam yani Türkiye saatiyle bir üniversitede yaptığı e, açıklamalar içerisinde en çarpıcı olan hala e, aslında uzun vadede faizlerin enflasyonda yüzde ikinin üzerinde bir yükseliş olsa da e, düşük kalmaya devam edeceği. Dolayısıyla piyasa bir teyit anlamında faizlerin düşük kalacağının göstergesini ya da söylemini işte Merkez Bankası'nın birinci ağızdan duymuş oldu başkanı tarafından. Biz de yine sabaha doğru gelirken, yani gece yarısında saat üçten sonra yanılmıyorsam, bu sefer de Amerikan Başkanı, yani yirmi Ocak'ta göreve başlayacak Biden'ın ki e, gün içerisinde de işte paketin detayları, hatta birkaç gün önceden de işte paketin e, bu dün akşam açıklanacağına dair e, haber akışıyla birlikte aslında iki trilyona yakın o paketin bir nokta dokuz trilyonluk, e, bir nokta dört trilyon da yanılmıyorsam, yani bu doğrudan işte altı yüz dolarla bin iki yüz dolara çıkarılan e, kişisel çeklerden oluştu. Geri kalanının da pandemide mücadelede kullanılacak bir paket üzerinde e, anlaşılması için önceden bir e, başkanın açıklaması oldu. Ve bu görev süresi başladığı yirmi Ocak'tan sonra hemen Temsilciler Meclisi ve Kongre'de e, geçirilmesi, yani bunun tekrardan e, e, insanlara, kişilere, kurumlara gönderilmesi konusunda da karar alınmasına dair bir irade sergilendi. E, ama piyasalara baktığımızda diyeceksiniz ki yani bu kadar e, en azından düşük faiz, bol likidite haberi var. O zaman e, daha coşkulu bir piyasa görmemiz gerekebilirdi. E, burada tahmin ediyorum klasik söylemden devam etmek gerekiyor. O da işte beklentinin satın alınması ve fiyatların, yani özellikle borsalar tarafında bakarsak bir nebze e, zirve seviyelerde üç dört gündür dolaşmasından dolayı e, ve haftanın son işlem günü Cuma, işte bir hafta sonu var önümüzde. E, klasik bu haberleri aldıktan sonra bir nebze aşağı doğru hareketler Amerikan borsalarında oluyor. Gün genelinde de devam edebilir açık söyleyeyim. Yani bir panik havası olmasa da e, yani coşkudan ziyade biraz daha temkinli bir gün e, bence borsalar tarafında olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi tabii hem bu sabaha karşı gelen bu haber akışı önemli. Bir yandan da tabii önümüzdeki haftada önemli. O yüzden tam anlamıyla yatırımcıların dikkat etmesi gereken ara bir dönem gibi. Tabii son işlem günü ama daha biz bu işlem gününün çok e, erken saatleri içerisindeyiz. Gün başlayacak dokuzdan sonra. Dilerseniz Tonguç Bey hemen önümüzdeki hafta neleri takip edeceğiz onu da aktaralım ki daha sağlıklı da e, yorum da yapabilirsiniz. Biz de izleyicilerimize o tarihleri izninizle bir paylaşalım. Değerli izleyenler, önümüzdeki hafta oldukça önemli dedik. Peki nasıl bir takvim söz konusu? Hemen bakalım o takvime. Gelecek haftanın ekonomi gündeminde on sekiz Ocak itibariyle başlayacak olursak pazartesi günü Çin'den dördüncü çeyrek büyüme verisini alacağız. Eurogrup toplantısı var yine hafta başında. yirmi Ocak'a geldiğimizde gözler Amerika'da olacak. Başkanlıkta e, değişim olacak. Devir teslim töreni gerçekleşecek. Ve yirmi bir Ocak'ta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Japonya ve Avrupa Merkez Bankaları da faiz kararlarını verecek. Ve ayın sonuna doğru da bu arada bilanço dönemi de başlayacak. Gündem daha da yoğunlaşacak bir yandan tabii şirketler tarafından gelecek olan o bilançolarla birlikte. Ve bu arada yine hatırlatalım, on sekiz Ocak pazartesi günü Amerika'da tatil, işlem görmeyecek. Martin Luther King günü nedeniyle pazartesi günü Amerika borsası da kapalı olacak. Tonguç Bey'e şimdi bir kez daha dönelim. Bugünden başlıklarıyla birlikte şimdi nasıl bir yorum yapmak gerekir diye soralım.
Şimdi aslında önümüzdeki haftanın takvimi çok yani ana başlıklarda yoğun gözüküyor. Üç tane Merkez Bankası var. İşte Amerika'da özellikle devir teslim öncesinde bir e, yani belki çok rutin bir gelişme gibi gözüküyor ama işte Trump'la e, veya Trump'ın davranış tarzıyla e, sokaklarda nasıl bir hareket olacak vesaire, hani böyle bir beklenti de Amerika'da var ama e, ben şöyle görüyorum, e, hem kısa bir Amerika e, haftası olması hem de üç Merkez Bankası'nda, yani bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da dahil olmak üzere aslında politikaların biraz daha netleştiği bir dönemdeyiz. Bizim için e, Merkez Bankası'nın toplantısı ve Sayın Ağbal'ın tabii söylemleri e, hani ne aşamadayız onu görmek için önemli. E, ama diğer e, iki Merkez Bankası için aynı Fed'in, daha doğrusu Powell'ın e, açık, dünkü yaptığı e, açıklamalar içerisinde olduğu gibi yani destek paketleri geldi, bir para politikası uyguluyorlar ve ben Ocak ayında herhangi bir adım atılmaması, e, atılmaması yönünde bir karar alacaklarını, pandemiye e, ve özellikle ekonomik duruma e, atıfta bulunacaklarını düşünüyorum. Aslında benzer bir durum e, bizim Merkez Bankası için de geçerli olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu toplantıda herhangi bir politika değişikliği olmayacağını, Ve özellikle de e, yine benzer enflasyon hedefi, kur e, işte hareketine bağlı rezerv arttırıcı belki mekanizmaların devrede olduğu veya devreye alınacağı gibi söylemlerle ekonomik değerlendirmeleri e, Merkez Bankası'ndan duyacağız. Yalnız kısa bir e, oradaki kararla ilgili de dün Merkez Bankası'nın bu yılın ilk hafta işte e, özellikle devlet iç borçlanma senedi ve e, borsalara e, yurt dışı kaynaklı, daha doğrusu borsaya e, yurt dışı kaynaklı para girişinin devam ettiği bir hafta olması nedeniyle, ki ben bu hafta da bu para girişinin devam ettiğini düşünüyorum. Merkez Bankası biraz daha bu konuda e, özellikle dış kaynağın ülkemize gelmesinin ve uygulanan politikanın da şu an için işe yaradığının e, satır başları arasında e, söylemlerini de yapacaktır gibi gözüküyor.
Peki yabancı tarafında giriş var. Ee, devam ediyor dediniz. Tahvil ve hisse senedi tarafında özellikle.
Evet.
Ee, bir yandan da şimdi hem borsaya bakacağız, yine hisse tarafına bakarız ama hemen bir parantez açıp kur tarafına dönelim. Çünkü Euro'dan, yani Euro bölgesinden gelen haber var. Aralık toplantısında gördük ki kurla ilgili endişeleri var aslında. Enflasyon üzerinde bir etki yaratabilir diye. O da önümüzdeki hafta toplanacak. Yine Powell'ın likitte ilişkin bazı açıklamaları vardı. Şöyle diyor, bazı ülkeler likitte tuzağında ama Amerika değil dedi. Ve içeride de bu arada Türk lirasının dolar ve euro karşısında değer kazandığını takip ediyoruz. yedi kırkların altında bir e, dolar T L ve euro da dokuz liranın altında. Bu seyri, bu görünümü nasıl değerlendiriyorsunuz? Yine hafta içi bir aşağı yönlü bir istek sergiledi e, dolar endeksi ama yeniden doksanın da üzerine çıktı. Bu tabloyu nasıl okumak gerekir Tonguç Bey?
Şimdi şöyle bakalım, yedi otuz dört, yani dolar T L için konuşuyorsak yedi otuz dört iki yüz günlük e, ki bu yani diyeceksiniz ki yani çok da teknik konuşmamak lazım belki ama yani neredeyse bir seneye yakın hafta sonlarını çıkartırsanız işlem günü olarak bir e, doların yani kurun e, hareket ettiği ortalamayı ifade ediyor. Tabii bu üstel olarak bakıyoruz. Bunun da önemi şu, yani bu seviyenin altında satışların hızlanması ya da üstünde kalındıkça yukarı doğru tepkiler oluşması gibi bir algı, yani yalnız dolar T L için değil tüm ürünlerde düşünülür. Bunu not ettikten sonra şunu ifade edeyim. Biraz önce para girişi dedim. E, ay sonunda tahmin ediyorum Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadelerinden yola çıkarak reformlarla ilgili bir taslak, karar veya bir açıklama gelecek. İşte neredeyse son bir iki aydır beklediğimiz e, ve C D S'lerde kayda değer o aşağı doğru hareketin en azından yukarı doğru hareketlerinde sınırlı kaldığı günleri yaşamaya devam ediyoruz. Yani bir yataylaşma da söz konusu. Ayrıca bir iki gün önce işte bu Avrupa'daki buradaki temsilcilerle yapılan görüşmeler sonrası tekrar bir Avrupa Birliği, işte Biden'ın göreve gelmesi sonrasında tekrar bir Türk-Amerikan ilişkileri ve dışarıya yönelik Yunanistan'la başlayacak yine benzer durumlar.
E, bunlar da aslında Türkiye'nin yeni hikayesinin oluşmasına neden oluyor. Onun için ben tek ayaklı bakmıyorum. Yani faiz yüksek, o zaman kur aşağı gelecektir gibi bir algıdan kurun önümüzdeki dönem Merkez Bankası politikasıyla aşağı doğru sıkı para politikasıyla baskılanacağını, benzer açıkladığım e, maddeler içerisindeki benzer gelişmelerin Türkiye için pozitife dönme durumunda da e, ekstra bir iyimserliğin T L üzerinde olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu mantıkla yedi yedi elli arasında, yani çok net geçen seneki gibi bir pandemi süreci olmazsa veya şunu da diyebilirsiniz yedi on, yedi elli beş, yedi altmış arasında bir ilk altı ay kur hareketi e, görme şansımız yüksek. O açıdan ben bu yıl tekrar edeyim, yani kurda ve daha doğrusu döviz ve altında geçen iki yıla kadar e, gerçekleşen o yüzdesel yükselişlerin olmayacağı düşüncem var. Onun için e, yani kurla ilgili e, yatırım yapanların veya burada bir kur e, tarafında döviz ihtiyacı olanların e, bu aralık içerisinde yılın ilk yarısında e, kendi ihtiyacı gereği e, buradan e, sağlayabileceği uygun fiyat aralıkları olacaktır. Aksi takdirde e, döviz taşıyan yatırımcılar için ki işte dün açıklanan veride yine iki yüz otuz milyar dolar üzerinde, burada pandemi kaynaklı bir ekonomik açılımın tekrar gelmesi ve ısrarcı bir kur politikasında, kur politikası da demeyelim ama para politikasında devam etmesiyle çözülmelerin ben çok sınırlı ve kademeli olacağını düşünüyorum. Ama özellikle yılın ikinci yarısından sonra e, burada daha net çözülmeler görebiliriz gibi geliyor.
Peki e, dilerseniz hemen borsaya dönelim. E, süremiz de tabii yavaş yavaş da azalıyor. O açıdan e, görüşlerinizi e, önemsiyoruz ve borsayla ilgili görüşlerinizi de dinlemek istiyoruz. Dün gelen kar satışlarıyla birlikte negatif bir kapanış yaptı ama gün içerisinde yeni rekorları tazeledi. E, borsadaki görünümü nasıl değerlendirmek gerekiyor? Hep konuştuğumuzda ucuz olduğu tarafında vurgular e, yapıyorsunuz ama bu tablonun e, gidişatı sizce ne yönde? Yeni rekorlar da görecek mi yine borsa bu son önümüzdeki haftayı da yine baz alacak olursak önemli bir hafta dedik ya. Nasıl bir grafik sergiler?
Valla Şafak Hanım, bir buçuk senedir neredeyse işte Borsa İstanbul'un ucuzluğundan, sektörel bazlı ucuzluktan bahsediyoruz ama geldiğimiz noktada e, çok yoğun bir, evet, yabancı ilgisi var, yerli ilgisi devam ediyor. Ama benim şöyle bir uyarım da olacak açıkçası. E, işte destek paketi gördük, uzun vadeli faizin devamını Amerika tarafında görüyoruz. Piyasalarda yurt içinde bir pozitif ayrışma da var borsa tarafında zaman zaman. Ama bin beş yüz elli seviyelerinde bir durgunluk oluştu şu an için. E, sektörel bazlı ve hisse bazlı hareketler yine seans içerisinde, gün içerisinde oluyor ama E, bugünkü biraz negatif başlangıcını da göz önünde bulundurarak yani bin beş yüz seviyesi kısa vadeli bir e, stop gibi, e, hatta bin dört yüz elli de belki ikinci bir dikkat edilmesi gereken destek bölgesi gibi düşünülerek e, yeni yatırımlarda bin beş yüzün üzerinde evet geri çekilmelerde hala alış fırsatı, iki bin yirmi birde hala borsanın iyi bir alternatif olmaya devam edeceğini söyleyelim ama bu seviyeler evet hala çok ucuz çarpanlı hisselerimiz ve sektörlerimiz var ama düzeltme geldiği zaman tüm hisse ve sektörler bundan etkilenebiliyor. Dolayısıyla bugün için biraz temkinli, orta uzun vadede iyimser, kısa vadede ki kısa vadeden kastım belki on beş ile bir ay içerisindedir. Zaman zaman dış kaynaklı bir düzeltme borsalara gelirse Borsa İstanbul'un da bundan etkilenebileceğini düşünerek hareket edilmesinin önemli olduğunu bugün için bin beş yüz otuz beş ve bin beş yüz elli beş seviyelerinin destek direnç olarak takip edilebileceğini söyleyebilirim.
Peki e, sektör endekslerine bakacak olursak bu hafta için nasıl notlar aldınız? Dün en çok kazandıran tarafta e, turizm vardı. E, geri çekilen tarafta inşaatı gördük. Bankacılık holding yine e, değer kaybı içerisindeydi. Ki sanayi de bu arada bu hafta değil mi rekor seviyesini tazeledi. Ne gibi notlarınız var bu haftaya ilişkin?
Şöyle söyleyeyim, aslında geçen hafta biz bu gördüğümüz para girişinden sonra, yani biliyorsunuz o geçen haftaki istatistik, yani geçen hafta Cuma'ya kadar olan para girişi, bu hafta da aslında para girişinin devam ettiğini görüyoruz. Ama sektör bazlı biraz daha bankacılık tarafının ön plana çıkacağını düşünüyorduk ama bu hafta olmadı. Ben şunu düşünüyorum, yani özellikle geride kalmış mesela iki tane ulaştırma, turizm, E, sonrasında baktığımızda biraz daha böyle büyüme kaynaklı işte e, çimento, gayrimenkul yatırım ortaklığı gibi sektörler e, ön plana çıkmaya devam ediyor. Ama özellikle holding bazlı ve iştiraki olan e, ve burada da iyi bir fiyat marjı yakalamış holdinglerde de biz bu hafta içerisinde e, sert yükselişler de gördük. Dolayısıyla şunu düşünüyorum, yani önümüzdeki hafta için biraz daha kısa bir Amerika seansıyla birlikte e, benzer bir sanayi sektörüne girişin devamını, e, eğer bir bozulma olmazsa Borsa İstanbul tarafında bahsettiğim o gayrimenkul yatırım ortaklığı, işte çimento ve holding e, değişiminin de zaman zaman belki sektör olarak içinde e, hisselerin de değiştiği bir durum oldu ama bunlar ön plana çıkmaya haber akışıyla birlikte devam edebilir. E, ama başta söylediğimi tekrar edeyim, teknik seviyeler, e, sektörel bazlı da düzeltme veya yükselişlerde yine e, bu aşamadan sonra ortak tüm e, borsaya yayılan, nasıl ki beraber bir yükseliş zaman zaman sektörel ayrışmalar olsa da gerçekleşiyor. E, bir düşüş yaşanması durumunda da benzer şekilde her hissenin e, yani benzer bir oranda diyelim, değişebilir yine ama e, buradan etkilenmesi de söz konusu olacaktır. Dolayısıyla dikkatli olunması gereken, e, yani özellikle trend yukarı giderken zaman zaman düzeltmeler yaşayacağımız bir dönemde olduğunda unutmamak gereken bir zaman dilimindeyiz.
Peki Tonguç Bey, önümüzdeki haftaya şöyle bir işaret ettiniz. Amerika'da kısa bir hafta dediniz. Pazartesi günü işlem görmeyecek, hatırlatalım. Az önce gündem başlıklarında aktardık. Peki veda ederken yatırımcılar için başlık atalım. Üç başlık. Nelere dikkat etsinler? Özet geçelim yani kısacası.
Ee, çok zor, çok.
<laughs>
Şöyle, yatırımcılar bu yıl içinde bence e, son iki yılın iştahı olan, e, iştahlı bir ürünü olan yani altın ve dövizde daha temkinli olsunlar, getirinin yüksek olduğunu düşünmesinler. Borsa İstanbul'da mutlaka lisanslı hem kurum hem kişilerden ve özellikle teknik ve temel bilgiye sahip değillerse belki borsa fonları içerisinde de bu aşamadan sonra bir tercih olarak değerlendirmeye gidebilirler. Bir üçüncü başlık belki önümüzdeki hafta için e, ne diyelim, Amerika için Biden hayırlı olsun, e, bizde de Merkez Bankası'nın e, merakla bekliyoruz diye bir başlıkla kapamaya çalışayım.
Peki çok iyi oldu. <laughs> Teşekkür ediyoruz Tonguç Bey. Çalı kapamaya çalışmadınız, çok güzel kapattınız derim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Üç başlık attınız. İyi bir gün diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, seans öncesinde devam edeceğiz. Az sonra Uğur Aydın da bize eşlik edecek.